Herkese merhabalar. Bugün e, Jacky ile gameplay yapacağız. Uzun zaman sonra ilk defa gameplay videosu çekiyorum. Brawl Stars. Neyse, çok lafa girmeden başlayalım demeden önce e, Brawl King adında yeni bir kulüp kurdum. Gelirseniz çok sevinirim. Neyse, geç. Neyse, maçlara geçelim. Yanlışlıkla durdurdum. Ay duydum. <laughs> Sanki R söyleyemeyenler gibi oldum. Eskiden R söyleyemiyordum. R, R oluyordu. Neyse, yanlışlıkla durdurdum. İki kere neyse demiş olabilirim orada. Yani bunlar bot zaten. Bot zaten, o yüzden yani Shelly dibime girsin, fark etmez. Gel lan buraya. Tamam, güzel. Jacky de zaten e, güzel bir karakter. O yüzden yani zorlanacağımı da pek düşünmüyorum. Evet. Easy, easy bir win alacağız şimdi. Tik var şurada. Ve karşıda tabi e, şey var. Jacky var. Dur ben bir kendime kalkan alayım. Heh, işte bu. Tamam, güzel. Evet. Buradan da win alacağımı düşünüyorum. Yani Jacky e, kolay bir karakter. Alalım şu yükümüzü. Şurada bir Bull var. El Primo var. Tamam. Yapma. Yapma. Güzel. Tamam. yedi, sekiz yük. Çok iyi. Bull'un dibine giderim oğlum ben. Tabii ilk kupalarda bu kolay. altı yüzlü kupalarda yiyorsa gideyim bakayım. Evet, benim türümden bir arkadaş. Aa, Jacky'nin türünü merak ettim lan. Kazıcıdır büyük ihtimal. Dur bir bakacağım Jacky'nin türüne. Çok merak ettim.
Hemen bakayım. E, Jacky'nin türü. Jacky, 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 Jacky. Heh, burada. Ağır siklet. Evet, bayağı ağırmış. Carl ne o zaman? Carl savaşçı. E, Mike de zaten atıcı. Neyse. Biz devam edelim. Kutumuzu da açalım. Evet. E, tamam. Güzel. Devam. <laughs> Dibine girdim ve enerji iksiri almış birinin. Ama tabii o Emz olduğu için bana hiç işlemez. Çünkü Emz yakından biliyorsunuz çok vuramıyor. Haydi bakalım bul gel lan buraya. Gelmezsen de ben dibine girip çekeceğim zaten seni. Bum bum. Niye ultimi boşuna kullandım bilmiyorum ama ultim yine doldu yani. Sıkıntı yok. Aa, Nita. Nita. Dur şunun ayısını tekrar öldüreyim. Gel buraya karşım. Bam. Bam. Tekrar. Oha, ultisi çok çabuk doluyormuş. Uuu, ultisini en hızlı dolduran bu olabilir ama yani Spike'ı da şey yapmayalım. Yine o, o. Güzel yani. Oha lan, ne kadar çok Jacky var lan. Az önce bir sürü Jacky gördüm. Maça bakacağım birazdan. Full Jacky girmişse çok iyi olur. Çünkü Jacky'den başka hiçbir karakteri görmedim burada. Ya karşım yani al onu. Bana işlemez. Ya da işler, çok fena çok fena geliyor. Geliyor. Oh, aldım. Ölebilirdim. Neyse. Bir tek bir bakalım. Tabii nasıl bakacağım ki? Evet, bakamıyoruz. Çünkü evet, video duruyor. O yüzden gösteremeyeceğim. Belki de dur dur dur. Full Jacky fotoğrafına şey koyarım. Neyse. Ee, biz devam edelim o zaman.
Şu kutuları geçeyim, şu kutulara gideyim. Jacky ile her zaman böyle kutuları almamız gerekiyor. Yoksa çok uzun sürer. Tabii ki ben böyle almayacağım. Bu adamı alacağım. Bam. Öldü. Bak yine aynı Jacky. Full Jacky mi yine? Vallahi full Jacky gibi. Öldüm öldüm. Abi bana gelme lütfen. Lütfen bana gelme. Gel karşım. Öldük. Geçmiş olsun. İlk kaybettiğim maçım. İlk fail. Hadi bakalım. Devam. elli can. Bu arada e, biliyorsunuz Brawl Talk'ta görenler varsa e, Shelly'nin e, kostümü var ya, hani mücadeleyle gelecek olan. İşte yorumlardan e, iki kişiyi seçeceğim ve e, onlarla birlikte oynayacağız. Tabii e, e, bir altı bin kupanın üstünde olsunlar. Güzel olur. Sen hayırdır karşım yani. Yapma. Yapma. Aa, ne oldu Leon, Leon, Leon. Hop. Karşım, benimle uğraşmayacaksın. Bak, yapma. Abi adam ikimizi birden aldı ya. Neyse, ikinci oldum en azından. Bir maç daha atalım, sonra videoyu bitireyim. Ya da şöyle yapalım. Hani söylemiştim ya, yanıma birini alacağım diye. En çok like alan kişiyi, kişinin yorumunu alacağım.
Hiç like at, atılmadıysa almayabilirim. Yani hiç like atılmadıysa o zaman kendim seçerim. Neyse, bu da eksi e, nazarlık olsun. Neyse. Bir videoda kaç tane neyse dedim lan acaba? Neyse. <laughs> Neyse. Demiyorum. Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atın, yorum atın, abone olun, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.